Bu videoda başarım yarışı yapıyoruz. Oyun bize başarımlar veriyor ve o başarımları tamamlayan kazanıyor. Video bitene kadar en çok başarım yapan kazanır. Hey, bu arada videolarım hoşuna gidiyorsa abone olmayı unutma. Çünkü 300 bin abone olmama gerçekten çok az kaldı ve bu ancak senin sayende olabilir. Abone olup videoyu beğendiysen hadi videoya geçelim. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu videoda başarım yarışı yapacağız ve yanımda Salih var, ilk konuğum. Merhaba, hoş geldin Salih.
Merhaba merhaba. İlk konuk olduğum için çok şeref duyuyorum şu anda. Mutluyum. Hey.
Bıyık nereden geldi, sen büyüdün mü?
Artık bıyık bırakıyorum ya. Yakışmamış mı? Bence güzel bak.
Bence bayağı bir yakışmış. Şimdi bu videoda ne yapacağız biliyor musun?
Hayır, hiçbir şey bilmiyorum. Beni sadece buraya çağırdın. Geldim.
Ben yarışı başlattığımda bize belli görevler verecek. Mesela diyecek ki şu odunu kır veya oltayla balık tut gibi basit görevler verecek. En fazla görevi yapan kazanacak, yani ben.
Hayır ben. Yani şimdi bak. Oltayla balık tut diyor. Ben bir kuşum. Balıkçılık benim kanımda var. Ben kazanacağım. Bay bay.
Şimdi hazırsan başlatıyorum.
Hazırım. Her şeyi aklımda tutuyorum şu anda. İlk önce odun toplanacak, sonra taş toplanacak, sonra gelen görev yapılacak.
Hayır, görevi sana verecek.
Tamam işte gelen göreve göre yapacağım. Başlat hadi artık, yerimde duramıyorum hadi.
Hadi başlattım. Sana ne verdi görev olarak şu an?
Buzlu kova meydan okuması, yani lav bulmam gerekiyor.
Oha. Bana da nişan al verdi. Yani bildiğim bir tane yay bulmam lazım ve birini vurmam gerekiyor. Yani çok zor şu an.
Seninki çok kolay. Bir tane iskelet bulup öldürsen yay düşer zaten. Ben bunu niye sana söyledim?
Çok mantıklı konuştuğun şu an. Ben hemen madene gidiyorum.
Beni de al, beni de al, beni de al. Lav bulursam belki ben kazanırım. Bak ortaklaşa ilk bulan kazanır ama beraber çalışalım. Nasıl mantık?
Bence mantıksız, hiç gerek yok böyle şeylere. Başarılar sana.
Ben nereden bulacağım lavı?
Şimdi ne olur ne olmaz gerekebilir. Ya niye atlıyorsun buraya?
<laughs> Selam. Kazman var mı? Kazsana, benim kazmam yok.
<laughs> Var da sen aşağı inip ne yapacaksın?
Lav arayacağım. 2 dakika içinde tamamlamalısın diyor. Hızlı kaz ya. Hadi hadi çalış.
Ya ne yapayım, vurunca hızlı çalışmıyorum. Oh!
Oh, oh sonunda.
Oh, iskelet, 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 iskelet hadi.
Creeper var şurada. İskelet. Bak yardım ediyorum sana.
Aa. Ya yardım etme.
Bir dakika o zaman Creeper patlatayım.
Aa!
Daha iyi bir yardım.
Hayır. Lütfen. Ya ok geldi ama yay gelmesi lazım bana.
Düşseydi ben alacaktım. <laughs> Planım oydu.
<laughs> Ya peşimi bırak, başka yere git.
Hiçbir şey yok ki. Ne yapacağız? Bence ikimiz de kaybedeceğiz bu tur.
Bence de şu an hiçbir şey yapamayacağız. Gel şu creeper'ı atlayak.
Tamam hadi gel. 3, 2, 1, go. Bay bay.
Hop. Hazırsan ikinci turu başlatıyorum. Eşyaların hepsi elimizde durabilir bu arada. Hiçbir sıkıntı yok.
Bence bu kuralı şimdi çıkardın çünkü sen bayağı kasıldın.
Hayır. Ölüm yarışı gibi değil ki bu.
Tamam tamam hadi başla. Hazırım hazırım. Bu sefer ben kazanacağım.
Hazırsan başlattım. O taş toplayın diyor.
En iyi arkadaş.
Taş devri ve <laughs> bitti. Tamam, 1-0 öndeyim. Şu an yenisini vermesi lazım bana.
En iyi arkadaş gelmişti. En iyi arkadaşım sensin zannetmiştim.
Lan nereye gittin?
Tamamdır üçüncü. Bir demir cevheri erit diyor. Donanım edim. Şurada demir vardı. Ben az önce gördüm.
Benim minecart'a ihtiyacım var. Yo, imkansız değil, madene gidebilirim.
İmkansız ki.
Şuradan madene gidersem tekrardan demir toplayıp minecart yapabilirim. 3 dakikam var. Bu arada ilk yapan kazanmıyor. Yani en çok yapan kazanıyor. Haberin olsun. <laughs>
Ve ısınıyor. Ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Let's go. Let's go. Isınsın hemen. Şu ilk puanımı alacağım. Mert'e karşı oynamak çok kolay.
Ya gene aşağı düştüm.
Ve basit.
Bir sürü zombi geliyor buraya. Sen ne yaptın şu an? İlkini mi yaptın? İlk kez mi başarım alabildin?
Evet, şu an 1-1 eşitiz yani.
Tamam, ben şu an hemen bir tane fırın yapıyorum buraya.
Ben kasılmaya devam ediyorum ki diğer şeylerde kolaylaşsın işim.
Evet, ben az önce ilkini o şekilde alabildim. Çok daha iyi oldu benim için. Çekil zombi, çekil. Tamam, şuradaki demirleri de almam lazım.
Aa, ismini görüyorum. Dur hemen sabote etmeye geliyorum. Bir dakika hemen oradayım.
Sabote etmek yasak.
Nasıl yasak ya?
Yasak yasak.
Kural da yeni uydurulmuş gibime geldi ama.
Hayır, öyle bir şey yapar mıyım ben? Hiç öyle birine benziyor muyum sence?
Evet.
Hadi bir dakika kaldı. 5 tane demir pişmesi lazım. Bir dakikada 5 tane demir pişer mi sence?
Ben çalarsam pişer mi? Tamam hadi sabote etmeyeceğim. Pişer pişer.
Hadi artık. Lütfen pişin lütfen. Süre dolmadan. Bir tane demir kaldı. Çalışma masası üstümde. Aa! Hayır. Odunum yetmedi.
<laughs> Süre bitti mi? Süre bitecek hadi.
Süre bitmedi ama odunum bitti. Şu an gençliğimi yakayım mı burada? 10 saniye, 9 saniye.
Yak 9, 8.
<laughs>
<laughs>
Ya odunum yok ya.
Aphernix başarımı tamamlamakta başarısız oldu. <laughs>
Şu an bir tane yaptın, sen bir tane yaptın, ben de bir tane yaptım. Hadi zombiler artık gidin. Lütfen, lütfen. Aa, yeni görev neymiş? Kafanın üzerine blok koyarak koş mu?
Ateşe bir elma at. Hemen yukarı çıkmam lazım. Hemen yukarı çıkmam lazım. Ateşe bir elma at çok kolay.
Kafamın üzerine blok koyarak nasıl koşabilirim?
Anladım ben ama söylemeyeceğim.
Ha, anladım anladım anladım.
<chuckles> Ya benim yemeğe ihtiyacım var. Yemeği nereden bulacağız? Küçücük bir adadayız biz.
<laughs> Örümcekler salın beni. Ya öldüm. Ama dur, tamam tamam tamam. Sıkıntı yok.
Abi huş ormanında doğmuşuz. Huş ağaçlarından elma düşmüyor ki.
Ha işte bu.
Düşüyor muydu yoksa? Düşük bir oranda mıydı?
Yo hayır, düşmüyordu. Direkt meşe ağacı lazım.
Aa, imkansız ki ben tek... Aa yo, meşe ağacı varmış şurada. Merhaba, açlıktan yürüyemiyorum.
Yes, başarımı tamamladım.
Ya hile ya.
<laughs> Tamam, şu an ikinciyi tamamladım ben.
2-1 tamam geriden geleceğim ama kazanacağım, sıkıntı yok. Tamam 2 dakikada ben bir tane elma düşürürüm bu arada. Çalmaya çalışma.
Yardım edeyim ya da çalayım mı? <laughs>
Hani sabote etmek yasaktı? Bak hemen kendi kuralını çiğniyor.
Yo, ben şu an izliyorum sadece seni. Hani elma düşerse de karnım aç, yerim. Sana bir yardım edeyim mi sence?
Bence etme.
Tamam, yardım etmiyorum. Hatta mikrofonu kapatıp söyleyeceğim şimdi. İzleyiciler anlasın sadece. Bence bir tane çapa yapsa çok daha hızlı yapabilirdi. Çünkü çapa daha hızlı kırmaya yarıyor buraları. 3, 2, 1 ve Chromnex başarımı tamamlamakta başarısız oldu.
Ya yetişmedi.
Şu an kaç kaç?
Şu an 2-1 sen öndesin.
Tamam, başlattım. Ne geldi? Demir kazma mı?
Buzlu kova meydan okuması. Şurada lav gördüm az önce ben madende. Bekle bekle.
Pek yorma kendine. <laughs>
Niye yormayayım ki? İkimiz de kazanabiliriz sonuç olarak.
Yo.
Nasıl ya? İkimiz de puan alabiliriz bu turda.
Evet.
Ama ben iyi kaldım. <laughs> Let's go.
Oo, burada bak kocaman lav havuzu var. Şurada hemen hızlıca bir kova yapıyorum. Hemen alıyorum lavamı. Obsidiyeni ben almam gerekiyor. Buzlu kova meydan okuması obsidiyen gerektiriyor.
Oo, elmas kazmaya ihtiyacın var ve 2 dakikan var. İmkansız yani yapabilmen. Yani pes edersen daha hızlı bir şekilde oyun devam eder. En azından kazanma ihtimalin oluşur.
Belki bir dakika, şurada bir spawner var. Belki buradan elmas falan çıkar. Bir ihtimal. Ölüyorum, ölüyorum, hayır.
Her şey lazım olabilir bu arada. O yüzden toplayabildiğini topla. Benden sana tavsiye.
Elmas yok ki, ben elması nereden bulacağım burada? Koca koca maden, bir kalbim var. Bence ben ölüp yeryüzüne çıkayım be. Zaten kaybettim.
Bu arada bir dakika kaldı ve Salih. Allah rahmet eylesin arkadaşlar. Salih'e F yazabilir miyiz lütfen yorumlarda?
Bilerek öldüm yani. Zaten kaybedeceğimi biliyordum. Yapacak bir şey yok. 3-1 ama geriden geleceğim ve güzel bir zafer kazanacağım.
İmkansız. Bu arada arkadaşlar aynı ölüm yarışında yaptığımız gibi eğer ki devamında başka YouTuber'ları istiyorsanız yoruma yazmayı unutmayın. Salih'ten sonra başka YouTuber'lar da gelecek. Ölüm yarışı da devam edecek bu arada. O yüzden yorumlara yazmayı unutmayın. Hazırsan ikinci turu başlatıyorum. Yan yana değiliz ama başlattım.
Ben temel fizik bir bloğun düşmesine neden olun. Kum var yanımda, bir dakika. Oo, basit.
Az önce gelen görev vardı ya sana.
Hehehe, buzluk hava mı?
Hayır hayır, şu Newton'lu. Elmayı ateşe atlama. Aynen o geldi. Çakmak taşı arıyorum şu anda. Çakıl taşı var aşağıda. Hadi. Hadi bir tane çakıl taşı ver bana. Demirim de var bu arada.
Oo, denizci şansı üçlü olta buldum. İnşallah balık görevi verir bana da hemen <laughs> yaparım.
Umarım öyle şeyler yaşanmaz. Hop tamam. Hadi ver bir tane demir. Aha verdi. İşte bu. Şimdi bir tane çakmak taşı yapıyorum ve elmayı üzerine atıyorum. İşte bu. Şimdi 4-2 ve bana ne görev verdi biliyor musun?
Ne verdi?
Sana az önce verdiğini, yani bir bloğun düşmesine neden olduğun görevini verdi.
Bana da çok saçma bir görev verdi. Anlamadım. Polo yazmamı istiyor chat'e.
Ve let's go. Aa, sen de bitirdin. Şu an 5-3 o zaman ve diyor ki donanım edin başarımını kazanın. Bir demir külçesi eritin. Aa, madene gitmem lazım tekrardan ve karnım aç.
Geliştirmeyi nasıl yapıyorduk ya? Bir taş alet yaptığımızda mı geliyordu?
Galiba.
The crafting table açmak gerekiyormuş. Çok zorlandım bu görevde arkadaşlar. Gerçekten çok yoruldum. Bıyıklarım terledi.
Bu arada Survival serisi ister misiniz arkadaşlar? Yoruma yazın. Survival oynamak istiyorum bazen. Videolarla beraber çok güzel bir Survival serisi başlayabilir. Haberiniz olsun. Hadi artık aşağı inebilir miyim? Oh, demir var orada, demir var. Kork benden.
Niye korkayım ki? Şu an kaç? 5-4 oldu. Eğer kazanırsan 6-4 olacak.
Gene öndeyim yani.
Ama ben geleceğim geriden. Bak söylüyorum sana.
Ve aldım. İşte bu. Kafanın üzerine blok koyarak koş tekrardan geldi. İşte bu. Hadi bloğun üzerine tıklayarak koştum. Bloğun üzerinden koştum ve Creeper dur. Aa, çok fazla kaos var.
Tamam, burada fazlasıyla mob var. Hemen şurada bir tane kalkan yapalım kendimize. Neyse ki fazlasıyla demirim var Mert'e göre. Hangisini alsam? Ok at bakayım iskelet. Let's go. Tamamdır, ben de yaptım.
Bu arada bunun için yukarıya çıkıp ölsem benim için daha iyi. Çünkü yukarıda tohumlar var.
Mert, sence bana ne geldi?
Oltayla balık tutma işte.
<laughs> Basit, ben bitirdim.
Ya <laughs> bari tohumunu çalayım.
Takımı çekme. Oo, keşke birazcık daha demir toplasaydım madende.
6-4'tü, 6-5 oldu. Eğer bunu yapabilirsen 7-5 olacak. Eğer bunu yapamazsan aramızdaki fark 1'e düşecek.
Tamam 6-5 ama onu 7-5 yapabiliriz. Çünkü ben şu an 7-5 yapacak şeyi buldum. Hemen bir tane takım yapmak, yani demir bot yapabilirsin. Demir istediğin şeyi yapabilirsin ve ben de demir bot yapacağım şu an. Hadi demirler pişin lütfen, hızlı pişin lütfen lütfen. Hatta dur, birazcık daha taşım var, fırın yapabilirim buradan. Ve tada, botum da tamam. En azından şu an daha güçlüyüm.
Sence bana ne geldi? Ne geldi sence? Hemen yapıyorum. Bir dakika.
Hayır ya lütfen. Ya ne ara yaptın?
Kafanın üstüne blok koyarak koş görevi geldi. Sana ne geldi?
Benim gene Newton olayı, yani ateşe elma atmam gerekiyor. Hadi lütfen bir tane elma. Bak sadece bir tane elma istiyorum senden. Ya bak sabote oluyor ama bu bak. Lütfen sabote yapmayalım.
Abi Newton işte, yer çekimi. Yer çekiminden elma düşerken ben havada kapacağım. Bir dakikan kaldı, hadi hızlı çalış. Bir dakika, ben normal yumruğumla kırarsam yaprakları düşme olasılığı düşer, yaprak da kalmaz.
7-6 mı olacak? Ciddi mi bu?
Aradaki fark 1'e düştü ve ben kazanacağım demiştim sana ya. 10 saniye, 9, 8. Yeni yıla giriyormuş gibi hissediyorum şu anda. 5, 4, 3. Kaybettin. <laughs>
Elinde bir tablo tut mu?
Ben buradaki tüm hayvanları öldürdüm. Nüfus artışını nereden yapacağız biz şimdi?
O da senin sorunun bu arada.
Aklıma çok iyi bir şey geldi. Şurada kaplumbağalar vardı sanki. Aynen. Gelin bakayım şuradan yosun.
Hayır.
Şu kaplumbağayı şu karaya götürmem gerekiyor. Takip et bakayım, gel. Pisi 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 gel. Sana bir tane, sana bir tane.
Hayır ya. Ya of.
Let's go. Basitti. Teşekkürler kaplumbağalar. Helal size, helal.
Tablo yapmak için bir tane yüne ihtiyacım var ve 2 dakikam kaldı. Bulabiliriz. Lütfen bulmamız lazım. Koyun buldum.
Tüm koyunları kırparsam bir dakika.
O tablo tablo tablo. Aldım. İşte bu. Donanım edin başarımı. Tekrardan donanım edin. Onu da aldım. Let's go.
Ben de hemen alıyorum, bir dakika. Tamamdır, ben de aldım.
Tamam, şu etleri de alın. Bir çalışma masası yapın.
Elmaslar mı?
<laughs> İşte bu. Çalışma masası yapacağım.
Elmasları nerede bulacağım?
Çalışma masasında çalışma masası yaptım ve şu an kaç kaç öndeyim bilmiyorum ama bir farklı öndeyim şu an.
Elması nereden bulabilirim? Elmas, elmas, düşün, düşün Salih, düşün. Mağara bulmam gerekiyor. Bu mağaranın aşağı giden bir yolu vardır belki. Hadi ya, bu mağaranın devamında bir şey vardır kesin. Bura? Lan Stronghold'u buldum Mert. Mert Stronghold buldu.
Ne?
O elmas. Oh!
Ne?
Chest'ten elmas çıktı.
Nasıl? Böyle bir şey imkansız. Hile yapıyorsun bence.
Vallahi çıktı. <laughs>
Arkadaşlar onun da ekranını görüyorsunuz şu an. Umarım hile yapmıyordur. Bir tane demir lazım bana.
Aa, yeni görev gelmiş. Ben yeni görevi unuttum. Sandık arıyorum. Bir demir cevheri edin. Ha, bu demir, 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 demir. Olmadı. Demir cevheri edin. Isıtmam mı gerekiyor?
Evet. Aha bir tane buldum. Hadi lütfen hızlıca pişer misin? Demir nerede? Envanterimde bulamıyorum demiri.
Sana da mı aynı görev geldi?
Hayır ben sıcak bir şey almam lazım. Yani lav almam lazım. Tamam, bir tane kova yaptım. Şimdi lav bulmam lazım. Evet, lavı nereden bulacağız?
O bir dakika mı kaldı? Bir dakika, bir dakika. Benim fırınım nerede? Fırınımın yerini unutmayayım. Isıt, ısıt, ısıt, ısın. Çabuk ısın. Let's go. Tamam, son anda. Ah.
Oh az.
Lav! Lav buldum. Hadi artık alayım. Yes, aldım. Huh.
Aradaki fark asla kapanmıyor.
Sağ ol bugün değil mi? Hemen iskelet bulmam lazım.
Uzun bir günün ardından pantolonunu çıkar. Pantolonum yok ki benim.
Aa. <laughs> Evet.
Pantolon yapmam lazım.
Aha. Creeper'da işe yarıyor muydu? Aa, iskelet buldum. Gel bakalım. Yes, ben başardım. Oo, elmas buldum. Harika. Elmaslı başarım gelirse onu da yaptım şimdiden.
Bir tane daha demir ısınmalı. 2 tane daha demir kaldı. Bekle. Let's go, tamamdır. Pantolonumu çıkardım.
Tamam, benimki çok basit.
Benimki de çok basit.
Ama önce elmasımı alayım ben. Ve şurada yapayım görevimi. Let's go. Tablolu görev geldi.
Ye
Tablo da elimde.
200'e kadar kule yapın mı? 200 tane bloğu nerede bulacağım ben tam olarak?
Ben görevimi yaptım. Bu senin derdin artık.
Hemen hemen yüzeye çıkmam gerekiyor. Neyse ki sürüyle ağaç kesmiştim de onları tahtaya çevirip çıkabilirim. Hemen topla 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 64 64 128. Bu kadar odun toplasam benim yine matematik yetmiyor ki.
<laughs> Yapamayacaksın.
Bloğum yetse matematiğim yetmiyor.
<laughs>
Şuraya çıkalım. Tam burası en yüksek tepe buradaki. Başlıyorum.
Arkadaşlar çok güzel bir kanal buldum. Adı Aphernix. Ona abone olun.
50 blok kaldı. Hadi hadi 50 blok.
Sen yukarı çıkarken ben elmas set olacağım bu arada.
Ben buradan nasıl ineceğim? Yanıma su almayı unuttum. Lav var. Lav clutch atarım.
9, 8, hadi.
Son saniyede koyacağım son bloğu.
Ya of, çıktım mı oraya kadar?
Son saniye koyacağım. 3, 2, let's go.
Ya bir ağaç yumrukla mı?
<laughs>
Aha, ağaç var yanımda.
Sebepsiz yere bir kova süt iç. Biraz az önceki koyunları bulduğumuz yerde inek vardı.
Yes.
Hemen atlayıp ölmem lazım. Aradaki fark hala bir. Oh, inek buldum. Hemen şu lavı koy. Bir dakika bir dakika. Ben niye suya gidiyorum?
Hayır hayır hayır.
Süt içeceğim.
Hala bir değil, şu an 2. Çünkü ben yaptım. Eğer ki yaparsan şu an 1, şu an 1.
Ve şu an bir.
Tohumlu bir yer mi?
Bir ağaç yumrukla göl buraya. Ağaç göl buraya. Basit.
Aa, şurada tohum vardı. Tohum 2 dakika içerisinde tamamlayabilir miyim? Tohum nerede? Ya tohumu niye yok ettin?
Ya, öngördüm. Tüm tohumları ben yok ettim.
Hop. Yes. En iyi arkadaş başarımı mı?
Nether'e git başarımı mı?
Aha, let's go.
Aslında bir dakika, kovam var. Şu lavı buraya bırakıp hemen aşağıdan bir portal yapabilirim. Hemen madene inmeliyim. Tamamdır, portalı yaptım. Çakmak, çakmak taşı. Aa, şurada çakıl var. Let's go. Aa, burada da çakıl var.
Tamam, bir tane makas yaptım. Yosunlar, yosunlar nerede? Tamam, yosunu da aldım. Buyur. Niye olmuyor bu?
Bir dakika kaldı, hayır.
Aa, bundan galiba. Tamam, gel.
Hayır, ne olur ne olur bulmasın.
Buldum. Deniz otu. Gel. Al bakalım. Hadi. Hadi artık hızlı olun.
Çakmak taşı düş.
Yes, işte bu.
Çakmak taşı bir şey ver oyun.
Ama ben görevi tamamlamış sayılmadım şu an.
Aa, çakmak taşı. Koş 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 koş. Nether'e gidemem ki hemen.
2 1.
Yaktım. Go koş git.
Nasıl?
Hayır ya. Hayır ya. Portalım hazırdı. <laughs>
Ben görevimi yaptım. Saymadı beni.
5 çiçek topla diyor. Hemen yeryüzüne çıkmam gerekiyor.
Evet, bir tane obsidyen bloğu elde etmem lazım benim. Yani yıkık portal gerekiyor ve bu kuleyi sen mi yaptın arkadaki?
200 blokluk kule mi?
Evet, adamız gelişmeye devam ediyor arkadaşlar. Abi bir dakika kaldı, ne yapacağım? Sen bitirdin mi?
Ben bitirdim. 5 tane çiçek toplamakta ne var ya?
Hadi obsidyen çıksın lütfen, sandıktan obsidyen çıksın. Tam olarak gelmem gereken yeri buldum.
Ha, obsidyen yok.
<laughs> Elmas kazman da yok senin.
Ama elmasım var. Kaç dakikada kırılıyordu?
40 küsür saniyede.
Aa, kırdım. Yes, işte bu be. Let's go. Pantolonunu mu çıkar? Tamam, çıkarırız. Ama pantolonum yok.
Kırmızı balık geliyor. Kırmızı balığı yakaladık, tamamdır.
Tamam, şunu hemen yapıyorum ve pantolonu giyiyorum. Sonra çıkarıyorum. Let's go. Sebepsiz yere bir kova süt mü iç?
Nişan al mı? Okum yok. Oku nasıl bulacağım? Geri madene inmem gerekiyor ama yay yapabilirim. Hemen yayımı yapayım önce. İskelet ne olur ok düşür. Çabuk ok düşür. Aa, ok düşürdü. Al şunu. Al al al. Nereye gitti? Ha tamam. Nişan al. Iskalamamam lazım. Yerinde dur Creeper. Let's go. Tamamdır.
Şu an görevim ne biliyor musun?
Ne?
Sebepsiz yere bir kova süt içmek.
Afiyet olsun. <laughs> Nether'a gidin. Portalımı verin bana. Nether'a gidin geldi.
Altın külçesi elde et.
Hemen şuradan.
Let's go. Tamam, böyle yapılmıyormuş ama böyle yapabilirim.
Aa, tamamdır. Geldim. Hemen buradan Nether'ımın içine giriyorum. Bu arada %100 bazaltta doğacağım. Eminim yani. Ama bak bazaltın içinde doğdum.
<laughs> Hiç şaşırtmıyorsun ya. Bak altın külçesi elde et diyor. Ben altın külçesi elde ettim işte, vermiyor.
Demek ki edememişsin Mert.
Şu an bunu yapamazsam eşitleniyor mu şimdi?
Evet, eşitleniyor ve ondan sonra da ben kazanıyorum. Basit olacak.
Yok yok yok. Hayır, öyle şeyler yok. Arkadaşlar gördünüz, bakın. Diyor ki altın kalpli altın külçesini elde et. Altın külçesi yani bildiğin ocakta pişirdim ve elde ettim. Yani daha ne yapmamı bekliyor oyun bilmiyorum. Yani başka kombinasyonlar deneyeyim. Altın bloğu yaptım. Aa, olmadı. Bunlarla beraber bir tane altın külçesi yapayım. Ya bak bu da olmadı. Umarım sana bu gelir ve kaybedersin bana karşı.
O gelirse ben gider altın külçemi yaparım, kazanırım.
Öyle bir şey olmayacak.
Bu kadar basit.
Öyle bir şey olmayacak. Yapamayacaksın. Yapamadığını görünce üzüleceksin.
Sen bunu kaybettiğinde eşitlenecek.
Ya 10 saniye yapabileceğim hiçbir şey yok. Neyse, sıradaki çok kolay olacak. Haydi rastgele mi?
5 çiçek toplamam lazım. Şunu toplayalım, şunu da toplayalım. Ne güzel bir gün. Bak inekler dolaşıyor burada. Ben çiçek topluyorum. Kazanamıyorum. Niye? 5 tane çiçek topladım.
<laughs> Haha, let's go. Az önce yaşadığımı yaşıyorsun. Hadi bir tane mineshaft bulayım.
Hayır hayır hayır. Bu benim başıma gelemez. Bir dakika. Şu kemik tozuyla ben bir daha büyüteyim. Let's go. Bak ya abi, başarılı insanlar her türlü kazanıyor. Görüyorsun değil mi?
Aha, elmas topluyorum. O mineshaft de var.
Senin görevin neydi ki?
Galiba oltayla balık tutmam lazım. Hadi. Yes. 2 tane ip aldım.
Sen yüzeye çıkıp balık tutana kadar ben kazanmış olacağım ki.
Yüzeye çıkmama hiç gerek yok ki. Burada Enderman'le balık tutacağız. Hadi let's go. Hadi lütfen bir tane balık ver bana lütfen. Şuradaki zombiler, creeper'lar gelirse ayvayı yedim.
Hadi saymaya başla. 19 diye saymaya başla çabuk.
Hadi lütfen bir tane. Bak hayır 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 8.
10, 9.
7 lütfen bir tane balık ver. Ya şimdi mi geliyorsun?
Ya şimdi geldi. Haydi rastgele şimdi aldım.
<laughs>
Böyle bir şey olabilir mi? Şu an eşitlendi değil mi?
Eşitlenmedi. Ben şu an öndeyim. Önceki tur eşitledik.
Bir demir cevheri mi erit? Tamam, şuradan bir tane demir alıyorum. Ve onu eritmem lazım şu an. Hadi aldım. Yes.
Geliştirme başarımı nerede geliyordu? Bu taş kazma yaptığımda gelir normalde değil mi? Hani normalde öyle. Ama taşım yok.
Şu an umarım bulamazsın. Umarım yapamazsın.
Nasıl bulamayıp yapamayabilirim ki? Şuradan bir taş kazma yaptığım gibi. Hani sabote yoktu? Abi hile yapıyor adam. Kaybettiği gibi hemen hileye başladı ya.
Yani zaten hallettin yani, hallettiğin için ben şey yaptım yani. Şuraya bak, orada geliştirme başarımı alıyor ya. <laughs> Aa, tablomu geri istiyorum geldi tekrardan.
Bana da 3 tablo yerleştirin geldi. Koyun.
<laughs> Bir tane tablo elimde.
Verir misin? Ver, ver onu, ver çabuk ver.
<laughs> Hayır.
Ver. Ver. Ne olur ver. Ya şu adadaki koyunları geri bulmam gerekiyor. Ben tüm yünlerimi Stronghold'da çıkarken kullanmıştım.
Salih.
Efendim.
Buradaki tüm koyunların yünleri bende. <laughs>
Yeni koyunlar doğmuştur orada ya. Spawnlanmışlardır umarım. Ne olur.
Onları da öldürdü.
Bir de bana diyor soylarını tüketme falan diye. 2 dakika kaldı, ben nasıl yapacağım? Koyun yok, koyun yok. Hepsini öldürmüşsün pislik herif.
<laughs> Tamam bak, pes edersen son ele gireriz ve kim kazanırsa o alır.
Tamam kabul, hadi gel. Zaten şimdi aynen eşitleneceğiz ben bunu yapamazsam.
Başlattım.
Sağ ol bugün değil. Tamam, vursana bana. Vur bana, vur, kışkırtacağım seni.
Hayır. Hayır.
Vur bana.
Hayır. Ben gidiyorum buralardan.
Tekneni kırarım. Beni de arkadan. Beni de ne olur, beni de arkadan. Beni almadın.
<laughs> Benim şu an iki tane kaplumbağayı bulmam lazım tekrardan.
İlk yapan mı kazanıyor yoksa ikimiz de mi?
Evet, şu an ilk yapan kazanır. Hadi lütfen tekne birazcık daha hızlı sürebilir misin? Hadi gel bakalım. Sen de gel. Hadi hızlı olun. Yes. Yaptım.
Gardiyanların hasarını kalkanla engelleyemiyormuşuz. Bunu öğrenmiş olduk. Her gün yeni bir bilgi arkadaşlar.
Salih.
<laughs>
<laughs> Ne düşünüyorsun şu anda?
Acıktım koşamıyorum diye kazandım bu arada. Hızlı gitseydim mağaraya atlayacaktım.
Yalan bak.
Kalkanı açacaktım.
Bak ben de iki koşsam açlıktan bayılacağım şimdi zaten. Yapma yapma. Ya dediğim gibi videonun başında söylediğim gibi kaybettin. Yapacak bir şey yok. Olsun, her zaman kazanacaksın diye bir şey de yok. Hatırlarsan ölüm yarışında sen yenmiştin.
Çok uzun zaman oldu. O videoyu da bir girip izlemem lazım tekrar.
Evet, siz de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bu serinin devamında kimler gelsin yorumlara yazmayı unutmayın. Ekrana çıkan videoları da izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.